Bilim insanları dünya ile aynı yörüngeyi paylaşan ikinci Truva asteroidinin varlığını teyit etti. Nature dergisinde yayımlanan makalede ilk defa Pan-STARRS bir teleskobuyla iki bin yirmide keşfedilen ve iki bin yirmi X L beş adı verilen gök cisminin aslında bir Truva asteroidi olduğu belirtildi. Peki nedir bu Truva asteroidi? Belli bir yörüngesi var mı? Yoksa serseri gibi dolaşıp gelip bize çarpabilir mi? Troyalı göktaşları, Jüpiter'in Güneş çevresindeki yörüngesini paylaşan çok sayıda göktaşına verilen addır. Jüpiter merkezli bir koordinat sisteminde Jüpiter'in yörüngesinde gezegenin altmış derece önünde ve arkasında yer alan Lagrange noktaları L dört ve L beşte yer alırlar. Bu noktalar kararlı bir dengeye sahiptirler ve bu noktalara konulan cisimler sonsuza kadar burada kalabilirler. Yarı büyük eksenleri beş nokta beş ile beş nokta kırk A B arasında iki Lagrange noktasının çevresinde uzamış bir eğimli alanda yer alır. Troyalılar olarak anılmaları isimlerini Troya Savaşı karakterlerinden almalarından ileri gelir. Troyalı terimi bazen diğer gezegenlerle benzer bir duruma sahip olan başka gök cisimleri için de kullanılır. Bunlara Mars Troyalıları ve Neptün Troyalıları örnek gösterilebilir. Troyalı gezegenler terimi de birbirleri ve yıldızları ile benzer ve yörüngesel ilişkiye sahip teorik gezegenler için de kullanılır. Ancak Troyalı göktaşları deyimi tek başına sadece Jüpiter Troyalılarını ifade eder. Barnard bir Troyalı göktaşına ait ilk gözlemi bin dokuz yüz dört yılında yapmıştır. Ancak bu gözlemin önemi o dönemde anlaşılamamıştır. Barnard bu gözleminde o anda gökyüzünde yalnızca iki ark dakika uzakta yer alan Satürn'ün uydusu Phoebe'yi veya başka bir yıldızı gördüğünü zannetmiştir. Barnard'ın keşfettiği ışık kaynağının kimliği bin dokuz yüz doksan dokuz yılında tekrar keşfedilen bir Troyalı göktaşının bin dokuz yüz doksan dokuz R M on bir yörüngesi tekrar hesaplanana dek anlaşılamamıştır. Neye baktığını çözümleyememesi sebebiyle Barnard'ın gözlemi tarihsel açıdan anlamlı değildir. Troyalıların ilk gerçek keşfi Şubat bin dokuz yüz altıda Alman astronom Max Wolf, Güneş-Jüpiter sisteminin L dört noktasında bir göktaşı keşfetmesi ve beş yüz seksen sekiz Aşil olarak adlandırması olmuştur. Bu göktaşının yörüngesinin garipliği birkaç ay içinde fark edilmiş, bu sürede ise aynı noktada ve diğer Güneş-Jüpiter Lagrange noktasında birçok başka cisim keşfedilmiştir. Ağustos iki bin yedi itibarıyla L dört noktasında altı yüz kırk numaralanmış, beş yüz otuz dokuz numaralanmamış, L beş noktasında ise beş yüz otuz altı numaralanmış, beş yüz dokuz numaralanmamış Troyalı göktaşı bilinmektedir. Ayrıca şu anki araçlarla gözlemlenememiş çok sayıda başka cisimde yer almaktadır. Örneğin Ekim bin dokuz yüz doksan dokuzdaki yüz yetmiş numaralanmış cisme karşılık bu sayı Temmuz iki bin dörtte sekiz yüz yetmiş yediyi bulmuştur. Troyalı göktaşlarının en büyüğü üç yüz yetmiş çarpı yüz doksan beş kilometre büyüklüğündeki altı yüz yirmi dört hektordur. Gezegenler ile ortak yörüngede hareket eden ancak denge durumunda bulundukları için onlarla çarpışmayan bu gök cisimlerini Truva asteroidi olarak tanımlayan bilim insanları, Şili'deki S O A R ve Arizona'daki Lowell teleskopları ile Kanarya Adaları'ndaki E S A optik yer istasyonu ile yaptıkları gözlemlerde iki bin yirmi X L beşin dördüncü Lagrange noktası L dört çevresinde yer aldığını kaydetti. L noktası ya da librasyon noktası olarak da adlandırılan Lagrange noktaları, iki gök cisminin kütlelerinden kaynaklı kütle çekimlerinin üçüncü bir cismin merkez kaç kuvvetini dengelediği özel uzay bölgeleri olarak ifade ediliyor. iki bin yirmi X L beş yaklaşık bir nokta iki kilometre boyutunda. İlk dünya Truva asteroidinin yaklaşık üç katı büyüklüğündedir. Her iki Truva da Lagrange noktası dörtte veya sadece beş özel denge noktasından biri olan L dörtte bulunur. L bir Dünya ile Güneş arasında yer alır. L iki J W S T'nin şu anda bulunduğu ve çalıştığı yerdir. L üç Dünya'nın yörünge düzleminde Güneş'in karşı tarafındadır. L dört ve L beş sırasıyla gezegenimizi yönetiyor ve takip ediyor. Bilim insanları daha önce keşfedilen Truva asteroidi iki bin on T K yediden büyük olan ve onunla aynı bölgede konumlanan iki bin yirmi X L beşin dört bin yıl kadar dünyaya eşlik etmesinin beklendiğini, bu süre sonunda yer çekimi kuvvetinden kaçacağını kaydetti. Güneş sistemindeki en yaygın asteroid türü olan tip C, karbon zengini ve koyu renk iki bin yirmi X L beşin çapının bir nokta iki kilometre olduğu kesinleşti. Jüpiter'in gezegen ile aynı yörüngeyi takip eden ve yörünge boyunca altmış derece önde veya arkada konumlanan binlerce Truva asteroidi bulunuyor. Tahminler dünyanın Truva asteroidi popülasyonunun yüzlerce olduğunu gösteriyor. Ancak araştırmacılar büyük olasılıkla iki bin yirmi X L beşten çok daha küçük olduklarından eminler. Bir şey karşılaştırılabilir boyuttaysa daha koyu olması, çok az güneş ışığını yansıtması veya gözlemlenmesi çok zor bir yörüngede olması gerekir. Bu nesnenin yakalanmış bir asteroid olduğu ve muhtemelen ana asteroid kuşağından fırlatıldığı ve başlangıçtan beri dünya ile olan bir şey olmadığı düşünüldüğünde bilim insanları bunun bir uzay aracı görevi gerektirdiğine inanmıyor.
Yani korkmamıza gerek yok, zararsızlar. Yazılım ve gözlem stratejileri gelişmeye devam ettikçe daha fazla Truva asteroidinin keşfedilmesi bekleniyor. Bilim insanları belki bir noktada iki, üç, dört, beş dünya Truva asteroidi keşfederiz ve sonra hepsini tek seferde incelemek için oraya bir görev yerleştirmek mantıklı olur diyorlar. Dahası Lucy misyonuyla iki bin yirmi birde NASA tarafından Jüpiter'in Truva asteroidlerini oluşturan yedi bin büyük asteroidden bir kilometreden fazla yedisini keşfetme çalışmaları resmen başlatıldı bile. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.